Üçüncümüz de geldi.
İnsanoğlu herkese yeniden merhaba. Havalar çok soğudu. Karantina vakitleri de biraz yaklaştı. Garajın içerisinden bugün sizlere bir video çekmeye karar verdik. Konumuz karavana alacağımız malzemeler. Neler alacağız? Neleri uyguna bulabiliriz? Ünlü alışveriş sitesi AliExpress'ten neler getirtebiliriz? Bu siteden bir şeyler getirtirken başımıza neler gelebilir? Ve bu süreçleri nasıl çözerizi konuşacağız aslında. Onun dışında ikinci bahsetmek istediğim şey de karavanımızın adı belli oldu. Karavanımızın adı Capra. Capra 4x4 diye bir Instagram hesabı var. Görüntüye koyuyorum. Buradan karavanın bütün gidişatını ve hikayesini takip edebilirsiniz. İsimlerde de bu arada çok güzel isim önerileri gelmişti. Herkese teşekkür ediyoruz.
Onları ben karavanın içine yazacağım.
Ha eyvallah abi.
Yani karavanın iç kısımlarına o bizim beğendik.
Bir tablo yapıp.
Yaza biter özellikle en başta o arkadaş.
<laughs> Evet, yaza biter harika.
O yaza biter harika bir şey.
<laughs> Aynen.
Yasa biter.
Onları da bir anı tablosu yapar. Karavanın bir kısmına, evet, Senat abimizin de belirttiği gibi.
Dışına da olabilir bence aslında.
Ya boya yapacağız evet, hani bir yerine imza gibi böyle bir sürü isim.
Bir köşesine böyle sıralı.
Kocaman karavan abi zaten, her yerine her şeyi yazabiliriz yani.
Biri gelecek bakacak ki bunlar jant markası yok I am I am <laughs> stickerları zannedecek, bir bakacak abidik gubidik isimler yazıyor.
Evet, değerli <laughs> değerli önerileriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Değerli önerileriniz abidik gubidik isimler.
Ama isimler, ben konuyu güzelce bağladım orada.
<laughs>
Değerli önerileriniz için teşekkür ederiz. İsmin devamından da gelecek olursak Senat abi bize kısaca neden Capra ismini koyduğunu ve Capra'nın ne olduğunu anlatırsan biz de bilgilenmiş oluruz konuyla alakalı.
Ya şimdi 4 çeker yapıyoruz.
Aha.
4 çeker yaptığımız için gidebileceğimiz yer sayısı çok daha fazla. Yani asfaltın dışına çıkabileceğiz.
Hı hı.
Sürekli olarak insan tarihinde vardır ya vesaire gibi benzetmeler yapılır.
Hı hı.
Biz de hep şeyden gitmiştik aslında. Eski tarihi isimlerden gitmiştik. Birazcık daha onu değiştirdik. Hayvan ismi koyalım dedik.
Hı hı.
Dağ keçisi olsun. Ama
Toros.
<laughs> Olabilirdi bu arada. <laughs> Evet abi.
sıçtı, ne yapayım şimdi ya?
<laughs> Daha...
Çok da bak hani benden beklenmeyecek şekilde güzel anlatıyordum.
Evet, cümleleri harika bağlıyordu arka arkaya. <laughs>
Toros. Sana Toros.
Böyle kayalarda durup dimdik duran bir şey vardır ya. Keçi vardır ya. İşte o Capra'nın bir türü müydü abi?
Genel adı diyebiliriz dağ keçisinin İngilizce veyahut da eski şeyle Latincesi.
Hmm.
Aslında çok Türkçe isim koymak isterdik. Ama birazcık daha karavanı şey istedik. Universal böyle yapalım.
Evet.
Hani dünyadaki herkese bir ulaşabilmek isteğimizden kaynaklı.
Aynen.
Böyle bir isim tercih ettik.
Evet. Yani Evliya Çelebi koymayı biz de çok isterdik veya Çelebi, ama işte o Ç, I orada bütün internet sitelerinde ve global hayatta başımıza aynen dert açıyor.
Ondan sonra Kelebi diye adamlar şey yapacaktı yani.
O yüzden yani genel olarak konuyu bağlıyorum. Karavanımızın ismi hepimize hayırlı olsun. Capra'dır. Capra 4x4 Instagram adresinden bütün gidişatını takip edebilirsin.
Bu karavan serisini de takip edenler ama bizi eskiden takip etmeyenler, birçok işimizin background'unda bize yardımcı olan ama videolarda bir o kadar işinden kaynaklı gözükemeyen sevgili Neco da bizlerle bugün.
Evet.
Neco çoğu elektronik işte çok keyifli işler yapar. Çok custom işler de yapar. Otomobillerimizdeki çoğu göstergeleri vesaireyi, elektronik bütün işleri Neco yardımcı olur sağ olsun. Bugün de o kısımlarda da karavana özellikle
Adam Swap Masters'ın beyni kısaca.
Yok canım.
aynen bir beyin
Ekosu burada bak.
<laughs> Eko burada. <laughs> Aynen öyle.
Yani araba ne oluyor? Beyin olmadan yürümüyor ya işte o Neco.
<laughs> İşte bu kısımlarda da karavanın bir hayal projesini yapacağız. Onu konuşacağız bugün. Yani custom neler yapabiliriz, neleri kontrol edebiliriz. Onun dışında belki sizin de karavanda bu tip yardımlara ve bu tip hayallere ihtiyacınız olur. Neco'nun Instagram adresini de buraya koyuyorum. Neco'ya ulaşabilirsiniz. O size yardımcı olabilir.
Her zaman.
Sence koyacak mı?
Hiç sanmıyorum.
Koyacağım, koyacağım.
<laughs> Artık <laughs>
Artık koyuyorum, koyuyorum, artık koyuyorum. <laughs> Onlara da buradan ulaşabilirsiniz Neco'ya. Neco size yardımcı olacaktır. Şimdi abi özellikle Aliexpress listesine gelmeden önce karavan tarafında içiyle alakalı özellikle ve dışıyla da neler yapma hayalimiz var.
elimden geldiğince.
Kısacası Neco niye burada?
Vallahi şansı gezdirmeye çıkmış o
<laughs>
Ha, yağmur vardı, kaçtık buraya.
geldi diyeceğim. Şaka. Abi Neco bir saniye bekle, içerisinde bir uyarı yapayım.
Tamam. Bir azarlayacak. <laughs>
Alıyor sesinizi. Abi şimdi Neco olmadan proje olmuyor. Neco olmadan proje olmaz zaten.
Evet. Aynen.
Neco bizim ya çözüm ortağı ya. Yani diyorum ya eko beyin diye.
<laughs>
İşte bir elektrik sistemi ne yapabiliriz? Neler yapalım?
Hı hı.
Onu hem konuşmak istiyorduk.
Hı hı.
Hem de bazı alacaklarımız AliExpress'ten alacağımız parçalar var.
Hı hı.
Bunları da dedik yani Neco ile bir listeleyelim, çıkartalım. Ufaktan siparişlerine geçmeye başlayalım.
Aynen öyle.
Bunu yapalım dedik.
Bugün size o ekranları da göstereceğiz. Neler almayı planlıyoruz, neler sipariş edeceğiz. Bir Aliexpress listesi de oluşturacağız sizlerle birlikte. Belki karavan yapan başka arkadaşlarımız da bu listeden faydalanabilir. Ben Neco'ya dönmek istiyorum burada. Neco, bir karavanda elektronik anlamda ne kadar ileri gidebiliriz? Yani neleri kontrol edebiliriz, neler yapabiliriz? Bir hayal projemiz olsa ki var.
Yani aslında karavanda çoğu zaman minimum yaşam ihtiyacını insanlar istiyor ama biraz da bu işin otomasyon tarafı da var.
Evet.
İşi kolaylaştıran, hayatı kolaylaştıran kısmı da var.
Hı hı. Evet.
İşte yeri geliyor enerjiyle alakalı, yeri geliyor işte orada yaşam ihtiyacı için olan su seviyeleri gibi, işte elektrik durumları gibi, ne bileyim pis sunun durumu, ne zaman boşaltması gerekiyor, bunun gibi bilgileri de görmek isteyen insanlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Ki ben istiyorum.
<laughs> İşte bu tip custom
<laughs>
Bu tip projeleri işte yönetebilecek belki bir ekran, işte onun için gerekli elektronik ekipmanlar, ne bileyim belki dışarıdasındaki içerisindeki ışıkları kontrol edebilecek bir sistem de olabilir.
projeleri. Hı hı. Hı hı.
Yani her şeyi aslında iki türlü yapmak istiyoruz. Bir mekanik bölümü.
Evet.
Yani tuşlu muşlu vesaire. Bir de ekranlı bir bölüm yapmak istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Hani ekrandan her şeyi görebilirim, kontrol edebilirim.
Evet. Bir hem bunun bir keyifli olan kısmı var. Hem de ikincisi Swapmasters bir karavan yaparsa ne kadar farklı olabileceğini göstermek isteriz biz de.
Nereye çıkar?
Ya dünyanın en çirkin karavanını aldık.
Nacizane.
Bölüm 1.
Evet, dünyanın en şık karavanını aldık. Bakalım bunu.
Dünyanın en çirkin karavanını 4 çekere çeviriyoruz. 2. Yani şükretsinler, tavandaki fiber bölüm kesip tekne falan yapmadık yani.
Ters çevirip.
<laughs>
Yani onu oradan alıp tekne yapmamız da olabilirdi ama o fanteziye girmeyelim dedik.
Bu olabilirdi abi, doğru söylüyorsun.
Biraz yüksek olduğu için.
Bir karavanda, karavanın içiyle alakalı en fazla para harcayacağımız mobilya kısımlarını geç abi, onları sormuyorum. Koltuk, yastık vesaire onları sormuyorum. Elektronik aksamdan soruyorum. Bunun yani güzergahında ne almalıyım? Nasıl devam etmeliyim? Asıl parayı harcayacağım yerler neresi?
En başta bizim bu karavanı yapma amacımızdaki en baba bölüm 220 volt olmadan biz bu karavanı bir hafta boyunca kışın, yazın, 3 gün boyunca da kışın herhangi bir yere muhtaç kalmadan kullanılabilir olmasını sağlamak istiyoruz.
Hı hı. Çünkü diğer karavanlardan, lafını balla böldüm.
Tabii bu aynı.
Diğer karavanlardan genel farkı bir karavan parkta karavan kamp yapmaması, dağda, bayırda,
Hayır da.
Yani suyumuz bitene kadar
sahilde. Evet.
bizi orada idare edebilecek şekilde olması lazım.
Zombi apokalips gibi ya. Güzel aslında ha. Sevdim tribi.
Tabii bunu yine böyle yakıttan da değil, biraz daha yenilenebilir enerjiyle, güneşten veya belki daha farklı bir sistemden karşılaması lazım.
Okey.
Yani bunun için araştırmalarımız ne yönde gidiyor? Akü tercihleri.
Evet.
Aküyü mü daha fazla yapmamız lazım yoksa güneş panelini mi daha fazla yapmamız lazım?
Hı hı. Mevcutta zaten iki panelin geldi.
İki panelimiz var.
Onların durumu nedir?
Problemsiz düzgün çalışan monokristal iki tane güneş panelimiz var.
Hı hı. Hı hı.
İçerideki eski akü sistemini kullanmayacağız.
Tamam.
Şu anda ufak bir araştırma içindeyiz. Belki fantezi lityum iyon yaparız diyoruz.
Hı hı.
Akülere. Ya AGM zaten şöyle. AGM öncelikli gidiyoruz.
Hı hı.
Ya AGM akü yapacağız.
Hı hı.
Jel akü sanırım yapmayacağız. Çünkü AGM yaparsak alternatörden şarj edebileceğiz. Böyle bir avantajı olacak. Lityum iyon yaparsak da Örnek veriyorum, 200 amperse neredeyse bunun 170-180 amperini kullanabileceğiz.
Hmm.
Yani AGM aldığımız zaman 200 amper bir AGM'yi kullanabileceğimiz maksimum 100'dür diye tahmin ediyorum. Yanlışım varsa düzeltin.
Okey.
Jelde bu biraz daha fazla. Fakat jeli de sadece güneş paneli şarj edebiliyoruz.
Hmm. Anladım.
Yolda giderken alternatörden arabanın
Dışarıdan
Evet.
kendi sisteminden şarj edemiyoruz.
şarj edemiyoruz. Oo, bu sıkıntılıymış.
Alacağız. İşte Neco ile oturacağız, bir matematik hesabı yapacağız. 2 tane daha güneş paneli belki ekleriz.
Hı hı.
Dediğimiz gibi aküye net karar verdiğimiz zaman akülerimizi sipariş edeceğiz.
Tamam.
Ondan sonra bu güneş enerjisinden aldığı enerjiyi akülere aktarabilmesi için MMPT şarj aletleri var.
Tamam.
Bunlardan bir tane tercih edeceğiz, alacağız. 40 amper diye tahmin ediyorum alacağımızı. Bunlar yine birçoğu hemen hemen AliExpress aynı paralara Türkiye'den alabileceğiniz parçalar.
Hı hı.
Fakat mesela bizim AliExpress'ten alacağımız sigorta mıydı Neco?
Hı.
Şeyler.
Resetlenebilir sigorta.
Resetlenebilir sigorta istiyoruz.
Hı hı.
Yani evimizdeki şalterler gibi aslında.
Şalter gibi. Türkiye ile AliExpress aynı ürün bu arada.
Hı hı.
Ama fiyat farkı uçurum.
Hı.
Bunlardan bir işte kaç tane ihtiyacımız varsa alacağız.
Hı hı.
Normal sigorta kutuları var. Gayet güzel, hoş. Onlardan alacağız.
Araba tipi.
Araba tipi. Başka ne alacağız? Ha. <laughs> Mesela arabanın dışına bir duş sistemi yapacağız.
Hı hı.
Bunun dış duş ünitesini arayıp bulup bir tane alacağız. İçerideki şeyleri alabiliriz. Telefonları şarj etmek için olan işte USB çıkışlarını alabiliriz.
Evet.
Ya AliExpress zaten bir dünya. Girdiğin zaman kayboluyorsun.
Aynen.
Biz bir almaya başlarsak oradan oraya oradan oraya bir sürü şey çıkacak.
Tabii tabii. Zaten
Switch'i, LED'i
Karavanla oraya mı gidecek?
<laughs> Çin'e mi? <laughs> Olabilir, niye olmasın?
hayaller içinde var. Moğolistan'a kadar gidersek Çin'e de gidebiliriz.
Bu arada AliExpress'te ilginç bir durum var. Biliyorsunuzdur zaten. Çin'de satılan ürünlerin çoğu Çin'den alamıyorsunuz. Yani AliExpress'ten Çin'e sipariş veremediğiniz çok fazla ürün var. Öyle ilginç de bir durum var AliExpress'in ama büyük ihtimalle kendi içlerinde zaten sahibinden gibi bir yerel satış sitesi vardır.
Hı hı.
Bence sokağa çıktığından buluyorsundur zaten.
Yani evet.
Ya evet, büyük ihtimalle yani. <laughs> Koskoca bir yazıcı oldu düşünsene böyle. Yani Çin'i ben hep aynen böyle Çin'i hep öyle hayal ettim.
Koca şehir kadar.
Her yerde böyle bir sürü çipler, devreler, bir şeyler yerlerden saçılıyor gibi hissediyorum.
Yaz.
Bilmiyorum.
Neco'yu bıraksak oradan geri alamayız bence.
Abi robot olarak kendini tekrar geri yapıp geri döner yani. Android olur, anladın mı?
Bence robotu gönderin, ben kalırım burada.
Ben kendimden bir tane daha yapayım. Neco kaça mal oldun? 15.000 hallettim kardeşim. Şunlar var Neco.
Hı hı.
Hı.
Şu.
Sanki bunlar biraz daha güvenilirmiş gibi. En azından kutup başına falan.
Evet, bana da görsel olarak hem su, waterproof falan yazıyor.
Hı hı.
Evet, bundan alacağız.
Tamam.
Peki Neco burada
İçeriği kaça böleceksin? Kaç tane kullanacaksın?
işte kaç tane kaç amper?
Hı hı.
MPPT şarj cihazımız mesela 40 amper aldığımızı varsayım yapıyorum. Bunun üstüne zaten almamıza gerek yok o zaman. Yani 40 amperin üstünde bir sigorta.
Ha. Yani bir güvenlik sınırı koyman lazım. Atıyorum 45 ya da 50.
Hı hı.
Ama daha üstüne çıkmaman lazım. Çünkü artık bir şeylere zarar veriyor demek 50'yi de geçiyorsa.
O zaman örnek vereyim. Şimdi 40 amperden sepete ekle diyorum. China diyorum.
Amerika'dan göndermiyor.
Şöyle bir kıyaslama yapabiliriz. Sepete eklendi.
Oo.
İki tane jeton kazanmışız.
İki, iki tane jeton kazandım.
Uuu.
Bundan daha sonra kaç tane alacağımızı netleştirip ona göre siparişimizi geçeriz.
Hı hı. Ve bazı yerlere daha düşük amperli kullanman lazım.
Okey.
Aynen.
Atıyorum aydınlatma için o kadar fazla güç çekmiyorsa daha düşük koyman lazım.
Yani zaten LED aydınlatma yapacağımız için bu kadar büyük bir şeye gerek yok. 12 volt, büyük ihtimalle 12 volt bir buzdolabı kullanacağız.
Hı hı.
O da saatlik 5 amper çekiyor mesela.
Hı. 5 amper saat.
Yani onun için de çok aslında büyük bir şeye gerek yok.
Evet. Yani genelde kullanacağının bir tık üstünü alıp kullanman lazım ki işte o sınırı geçtiği zaman sigorta atsın.
Yani 5 amper bir şey kullanıyorsunuz. 5 amper çeken bir cihazınız var.
Hı hı.
Ona gidip 40 amper takarsanız sigorta patlayana kadar arabayı yakarsınız.
Ha, hesabını ona göre yapman lazım yani.
Tabii.
Okey.
Yani
Ama gidip daha düşük de takarsam bu sefer kendisi çalışırken sigorta yaptıracak sürekli.
Hmm.
bu sefer hiç çalışamayacak.
Okey.
Tam birebir yapmak da çok iyi değil. Çünkü evet, ilk çalışma anında cihazlar biraz daha fazla anlık olarak akım çekebiliyor.
Biraz üstüne o zaman dediğin gibi.
İlk çalışmada örnek veriyorum buzdolabı 20 amper çekiyor. İlk çalışma anından sonra yavaş yavaş tıkır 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 5 ampere kadar düşüyor.
Düşüyor. Okey.
Evet. Tamam, bunu aldık, bitti ya.
Hı, yeter.
<laughs> Başka bir şey yokmuş ya.
Başka bir şey. Şöyle NOS switchleri yok mu?
Hemen bakacağız. Şuraya geçelim.
Zaten işin kontrol mekanizması, işin fiziksel düğmeleri dışında bir ekran ve kontrol mekanizması yapacağız. Oradan işte Webasto, dış ışık, iç ışık, gıcık şeyini söyleyemedim.
Sıcaklık değerleri falan.
Sıcaklık, işte genel kontroller, su seviyeleri, akü seviyeleri, her şeyi zaten görebilir durumda
Hı. Tam senlikmiş.
Güzel değil mi hocam?
olacağız.
Güzel güzel, evet. Bağlantısı da kolay.
Yani gayet bağlantısı düzgün. Direkt bundan bir tane 12 yollu alırız.
Hı hı.
Hatta iki tane alırız.
Ha yani evet.
Şöyle diyelim, hatta sepet ekle diyelim. Devam ki.
O iki coin daha.
Ha, ya mesela şunlar inanılmaz hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Ama bu da bizim switch işimizi bozuyor.
Yani bunu zaten belki dokunmatik ekranda buna benzer bir şey yapacaksın. Diğer switchlerde normal anahtarlar olacak.
Ya bir tane de arabanın önünde hani konsola böyle bir şey koyalım diyorum.
Hı.
Neyse bir sepete ekleyelim dursun.
Hı hı.
Belki bunu sadece arabanın dış led lambaları için falan yaparız.
Ha, olabilir. Hı.
En sevdiğimiz kapaklı.
Kapaklılardan böyle. Işıklı kapaklı.
Bu da ışıklı değil mi? Evet.
Ha, ışıklı evet. Tepesinde.
Rengarenk. Allah'ım. 300 tane sipariş etmek istiyorum. 15 renk mi? Ay Nece ben bunu seçemem.
<laughs> Hepsinden birer tane.
Ne renk yapsak acaba ya?
15 renk değilmiş ama. 5 renkmiş.
Evet 5 renkmiş. Namussuzlar.
AliExpress'te artık ürün alırken aynı üründen 5 adetten fazla aldığınız zaman gümrük sizi çağırabilir. Bilginiz dahilinde olsun. Mesela o Senat abinin seçtiği düğmelerden ben 10 tane almıştım. Gümrükte kaldı. 5 tane olsaydı gelebiliyordu. 10 tane olduğu için
5 tane alıp ardından bir daha 5 tane alsaydın yine geliyordu.
evet gelebilir ama tek postada 5 tane gelebilir.
Abi o zaman 5 tane sen alacaksın. 5 tane sen alacaksın.
Evet, aynen farklı adreslerde olacak. Onlar gümrük vergilerini ödeyip alabilirsiniz.
Şey sınırı da var bu arada. 30 gün içinde aynı kişiye 5 defa gümrüğe bir şey giremez.
Evet, giremez. Burada aynen öyle.
O da var.
Bu da
Yani ben kendi adıma 5 kere 5'er tane alsam yine sıkıntı çıkacak.
evet, gümrükte sıkıntı çıkıyor, haberiniz olsun. Onun dışında zaten PTT kapınıza geldiği zaman gümrük vergisini alabiliyorsunuz.
Ne ödeyebiliyorsun?
Bazı ürünlerde mesela pil gibi uçakta sıkıntı çıkarabilecek ürünleri zaten kargo şirketleri almıyor. Onları da alamıyorsunuz.
Evet, onun için Çin'den pil alamıyoruz.
Aynen, Çin'den o yüzden pil alamıyoruz. Mesela ilginçtir, telsiz sokamazsınız, kumanda sokamazsınız.
Bunlar çok güzel ya.
Bu tip şeylerde AliExpress'te problem yaşayabilirsiniz ama onun dışında çoğu gelen
Evet.
Şunu şöyle ekleyelim dursun.
otomobil parçasını rahatlıkla ülkeye sokabilirsiniz.
Soketi de ekleyelim.
Vergisini de gelince ödersiniz.
Ekran, kamera gibi böyle TRT'ye bağlayabilecekleri her şeye TRT bandrolü alıyorlar ve ÖTV alıyorlar.
Bir problem yok. Oo, vay, o da ilginçmiş.
Ekstradan.
Neco, ben sana daha ilginç bir şey söyleyeyim. Hepimiz işte araba topladık artık. Mesela otomobil farı getirtiyorsun ya. E2 sticker arıyorlar farın üzerinde.
Hmm.
Evet, yoksa girmiyor.
Farda yoksa girmiyor artık ülkeye de.
Şurada. Ve şeye de kaydediyorlar. Artık onda da herhalde bir sınır getirecekler. Benden bir kere işte ruhsat fotokopisi istemişlerdi.
Ha, direkt senin üzerine gelen parçayı
Kaydediyorlar.
Ben Silvia'nın ruhsatına 15 tane araba yaptım.
kaydediyorlar.
Abi şunu alın, çok işinize yarayacak. Bunu muhakkak koymanız lazım. Veyahut da bakın bu da ilginizi çekebilir diyecekleri bir şeyler varsa linkleri paylaşsınlar.
Hı hı.
Ben de direkt kontrol edeceğim hepsini.
Aynen.
Bu bir demo gibi düşünün. Bundan sonra gerçek bir liste oluşturup ben Mehmet'le Neco'ya vereceğim onları. Bir de Paraları vereceğim.
Çekelim.
<laughs> Ha, bunları alın.
Çiling. İndirin arkadaşlar bunları diye. <laughs>
Bütün garaja böyle dağıtıp listeyi herkese paylaştırıp
Aynen.
Herkese paylaştırıp böyle sipariş edelim.
<laughs> Valla inşallah onları aldığımız ve taktığımız günleri de yakın zamanda kısmetse göreceğiz. Çünkü çok ilginç parçalar bulup alıp monte etmeyi düşünüyoruz.
Yani gidişatı söylüyoruz.
otomatik yapalım.
Bu hafta bir sağlık problemi nedeniyle ve kar yağışı nedeniyle kaportaya gidemedik.
Evet.
Bir aksilik olmazsa pazartesi bırakacağız kaportaya arabayı.
Hı hı.
O hafta kaportada kalsa gelse ondan sonra ufak bir astar yaparız hani şey yerlere.
Evet.
Ama boyamayız arabayı. Bundan sonra 4 çeker aşaması başlayacak.
Evet, asıl heyecanlı ve keyifli kısmı başlıyor. İlk 4 çekeri yapacağız. İlk 4 çekeri yapacağız.
Bu konuşamıyor lan.
İlk 4 çeker kısmını
Heyecan yaptı.
Dört çeker yapayım.
<laughs> İlk 4 çeker kısmını halledeceğiz.
4 çeker.
Daha sonra artık gidişata göre boyayı büyük ihtimalle sona bırakırız.
Evet.
Gidişata göre
4 çekiyor değil mi AliExpress'ten alıyorsun?
<laughs> Yok, onu aldık, dışarıda duruyor.
Aldım düşür.
<laughs> Daha sen videosunu izleyemedin tabii.
İzleyemedim.
Aldık aldık, 4 çekerini aldık.
Gördüm gördüm.
Abi.
Bizleri Instagram'dan swap.masters, hafta sonları da bazen hafta içleri de Twitch yayınları yapıyoruz. Twitch'ten yine Swapmasters adıyla.
Arkadaşlar çok talep ettiniz. Sizinle oyun oynayabilmek için bilgisayar aldım.
Uf, bak gerçekten sevgili Senat abimizi CarX Drift'te Silvia'sıyla çok yakında, çok ama çok yakında, hatta siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle biz çoktan o Twitch'i yapmış olacağız.
Celeron 2000.
Ama zaten Instagram'dan yayınlayacağım onu. Çok yakında
Yani bana deselerdi ki öyle bir parayı bilgisayara vereceksin, İnanmazdım.
<laughs>
Ama
Giderdin jant alırdın.
vallahi Neco bayağı bir şey alırdık ya.
çok şey alırdık yani.
Yani zaten bilgisayara da Neco ve Musti ile beraber seçtik. Musti kim?
Hı hı.
Swapmasters Gümüşhane bayisi.
<laughs> Abi teşekkür ediyorum bu dakikaları. Teşekkür ediyorum bu güzel dakikaları bizlerle paylaştığınız için. Sevgili insanoğlu, sizler de kendinize çok iyi bakın. Lütfen bu videoların devamı için ve motivasyonumuz için kanalı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, beğenmediysen beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, dost kalın. Allah'a emanetsiniz. Şans da size şans diliyor.
Heh.
Kendinize iyi bakın.
Like'a basın.
<laughs> Görüşürüz.
Öpücük.
<laughs>